Selamünaleyküm arkadaşlar. on dört Şubat iki bin yirmi dört Çarşamba günündeyiz. Köyümüzde dün gece saat üçten beri müthiş bir şekilde yağmur yağıyor arkadaşlar. Ee, şu an biraz hafifledi. Tabii yaklaşık bir buçuk saat önce e, nereye bilmiyorum iki kez yıldırım düştü ve bizim ev sallandı diyebilirim. O kadar şiddetli düştü, yakın bir yere büyük bir ihtimal. Köyümüzün dere yatağında da su biraz daha düne göre artmış durumda. Çünkü dün geceden beri bayağı bir e, yağmur yağdı. Bayağı bir düne göre su artmış durumda. Çünkü gece üçten beri müthiş bir yağmur yağıyor köyümüzde. <coughs> Hava sıcaklığı ise arkadaşlar çok fazla soğuk değil. Yumuşak bir hava var köyümüzde. <coughs> Öyle e, üşütecek bir hava yok. Zaten neredeyse kış bitti diyebiliriz. E, altı yedi gün sonra e, cemre düşecek. Önce havaya, yani yanlış hatırlamıyorsam, sonra suya, sonra toprağa. Üç cemre, zaten sonrasında ilkbaharı karşılıyor olacağız. <coughs> Tabii hafif bir rüzgar esiyor arkadaşlar. Fakat öyle üşütecek bir kıvamda değil. E, tatlı tatlı esiyor. Tabii dün değil ondan öncekisi gün e, meteoroloji AFAD Diyarbakır, Adıyaman, Elazığ ve Malatya'ya e, ciddi bir uyarı yapmıştı. Sele karşı hazırlıklı olun diye. Tabii en iyisini Allah bilir. Ee, bazı tahminler de tutuyor meteorolojinin. Evet, köyümüzün yolları arkadaşlar gördüğünüz gibi girip çümebilirsiniz. otuz iki kilometre üç yıl önce başlandı yol yapılmaya, fakat burada köyümüzün yolu şöyle gördüğünüz gibi her yerde çukurlar var. Tabii benim şahsi aracım yok. Ee, fakat bu yol genel bir yol. Ortalama on beş köyün yolu bizim köyle beraber. on beş tane köyün yolunun bu şekil olması, bir de Sene olmuş iki bin yirmi dört, her şeyin kolaylıkla yapılabildiği bir dönemde ve otuz iki kilometre yolun yapılıp ortalama iki yüz metre yolun yapılmaması da garip ve düşündürücü bir durum. Gördüğünüz gibi her yer böyle su dolu durumda. Burada da Hoyalıgil'in Ayhan abi ev yaptıracak arkadaşlar. Dün kazdırdı burayı. <coughs> Allah hayırlısıyla yapıp hayırlısıyla oturmayı nasip etsin. Dağda da iyi bir sis var arkadaşlar. Bayağı bir sisli. Rüzgar da hızını arttırmaya başlıyor arkadaşlar şu an. Sanki doluyla beraber yağıyor. Yani bu yolun böyle olması araç sahiplerine maalesef ki bayağı bir sıkıntı yapabiliyor. Her şeyin pahalı olduğu dönemde bir araca milyonları verip şu yolda arabasının bir parça kırması binlerce masraf demek. Yani toplum olarak maalesef ki sadece her geçen gün kendi şahsi çıkarlarımıza bakmaya başladık. Fakat bizim çocukluğumuzda mesela insanlar birbirine saygı gösterirdi, yardımlaşma olurdu. Ama şimdi tamamen genel olarak maddiyata dönmüş durumda. Tabii ben şahsen öyle düşünmüyorum çünkü para bulunur, para kazanılır. Ama bir insanın güveni, bir insanın sağlığı gittikten sonra kazanılmaz. Sadece kaybedersin. Maalesef. Bir de bugün on dört Şubat arkadaşlar, sevgililer günü falan diyorlar. Allah hidayet versin diyorum. Bir tane Yahudi papazın e, ölüm gününü sevgililer günü olarak, ki papazı biraz araştırsınlar, kim olduğunu öğrensinler. Ona göre e, Paylaşım sosyal medyada yapan arkadaşlar <laughs> özellikle e, tabi bana kızabilirler fakat doğru tektir arkadaşlar. Asla değişmez. Sevgililer günü diye bir şey yoktur. Sevgi her zaman sevgidir. Gerçek manada seviyorsan. Fakat öyle özel bir günü olmaması lazım. Çünkü bir insanı seviyorsanız onun varlığı zaten size bir ayrıcalık ve özelliktir. Ee, bunu farklı günlerde aramaya gerek yok bence. Anneler günü, babalar günü. Mesela bir anne çocuğunu dokuz ay karnında taşıyor, sonra doğuruyor. Çocukluk süreci bir de yaramazsa bayağı bir sıkıntılı bir şekilde çocuğunu büyütmeye çalışıyor. Fakat gün oluyor o çocuk annesine babasına maalesef ki ne sevgi gösteriyor ne saygı gösteriyor. Böyle olmamamız lazım. İnsanlığın kuralı yani. İnsanlar birbirlerine her zaman saygılı olmaları lazım ki bu dünyada en önemli şey dua arkadaşlar. Anne babanın duası kadar hayırlı bir dua var mıdır? En iyisini Allah bilir. Dua almak her zaman iyidir. Özellikle anne babanın ve yaşlılarımızın. <coughs> Yağmur iyice hızlandı arkadaşlar. Şemsiye küçük. Ben de bayağı bir ıslandım. Şimdi eve doğru döneceğim. Sevgiye gün biçmeyin arkadaşlar. Sevgi her zaman sevgidir. Kişi her zaman aynı kişidir. Seviyorsanız bunu her gün belli edin. Böyle papazların ölmüş bir gününü Müslümanım diyenlerin özel bir gün olarak kutlaması da benim bayağı bir garibime gidiyor açıkçası. Tabi bunlar benim şahsi fikirlerim arkadaşlar. Kimse üzerine alıp alınmasın. Ee, çünkü herkes özgür iradeye sahip. Herkes istediğini düşünüp istediğini söylemekte haklıdır. Karşı tarafa hakaret etmediği takdirde. <clears throat> Kanalıma destek olarak da arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Şöyle köye doğru ilerlerken köyü de çekelim. Müthiş bir yağmur altında. Şu an burada olmak isteyen belki çok kişi var ama hayat şartları buna imkan vermiyor. Tabii Ben dört yıldır köydeyim arkadaşlar. Bazı şeylerden vazgeçmek lazım. Bazı şeylerin olması için. Ben birçok şeyden vazgeçtim, buraya geldim. Ve hayatımda da çok mutluyum. Köyümü seviyorum. Köylülerimi seviyorum. Artı sessiz, huzurlu, mis gibi domatesimizi, biberimizi kendimiz ekip kendimiz salçamızı yapıyoruz. Mis gibi tamamen kendi e, tarlamızdan, kendi toprağımızdan olan doğal şeyler. Bayağı bir edebiyat yaptım arkadaşlar bugün, hakkınızı helal edin. Kafanızı şişirdiysem. Yanınızda olan sevdiklerinizin kıymetini bilin. Kaybettikten sonra kazanma şansınız olmuyor. Hele ölüm olan bu dünyada. Sağlıklıyken ve yanınızdayken küçüğünüzün, büyüğünü, büyüğünüzün kıymetini bilin. Çünkü gittikten sonra hiçbir şekilde onu geri getiremezsiniz. Allah cümlesini cümlemizi iyi insanlarla karşılaştırsın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı, sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Selam ve dua ile hoşça kalın.